Selam arkadaşlar. Bugün sizinle yurt dışından iki <laughs> tane atıştırmalık deneyeceğiz. Evet, ilk olarak bunu yurt dışından, yani Türkçe yazıyor ama yurt dışı mağazasından alacağım. Aldım. Yani yurt dışı yazıyordu. Yani işte <laughs> yurt dışı abur cuburları yazıyordu. Ben de aldım. Evet, böyle <laughs> gerçekten 62 liraya düşmüş. Milka'nın şeyi, Noel babası var şurada. Nasıl göstereyim. Sonra da minik minik böyle Milka'nın Oreo'lu paketi. Diyelim yılbaşına özel. Evet, ilk olarak açalım. İlk olarak açalım. Yok ya. Yok, nükleer füze atalım. Patlasın, öyle açılırsa. It is Skyfall. Açılmıyor. Tamam. Oh. Açılmıyor. Açıl. Hadi. Hadi. <coughs> Ölüyorum. Açtım. OMG. It is Hakan Çal. Darararat. What the? Oreo'nun bu arada şeyleri, Oreo'lu şeyler var. Bu içinden bir şey çıkmaz değil mi? İnşallah çıkar da çıkmaz diye düşünüyorum. Evet, ilk olarak Oreo'nun böyle Milkalı minik kutusu. Minik kutusu. Acaba ne çıkacak? Topi top mu çıkacak? Topi top. Nasıl açacağım ki ben? Lan. Ha, buradan aç diyor. Aa evet. Aa, yo. Kimsin lan? Uy. Oh. Nem nem nem. Wow. Böyle bir şekli var minik. <laughs> Tamam. O, bu arada oruçlular için özür dilerim. Oruçlar Allah kabul etsin. Ben neden yemiyorum ya?
Güzel, 10 üzerinden 10. 10. This is an Elon Musk. Evet, şimdi böyle bir şey var. Bayramda verilen şeylere <laughs> benziyor. Bu da aynı desenli böyle top gibi. Amerikan futbolundaki topa benziyor. <laughs> It is so good. Çok güzel. Çok iyi. 10 üzerinden 10. This is an Elon Musk. Evet. Şimdi çık çık. Bu silahta sadece 5 mermi var. Evet. Oyunumuz Rus rulet. Çık çık. Sıra sende. <laughs> Dur ya. Dur neden ya? Dur neden ben böyle ses çıkarıyorum? Mermin tek iki <laughs> dur ya. Tek iki tane mermin kaldı. Yani %50 %50 şansın var. Ya şanslısın ya da şanssız. Ne oldu? Hesap mı yapmaya başladın? Dur ya! Çık. Ne oldu? Hesap mı yapmaya başladın? Evet, artık yiyebiliriz. <laughs> Oyunculuğumu yaptığıma göre yiyebiliriz. Ah! Rengi gerçekten Oreo mu? Oreo, Oreo. Oha! Bunun alt... Ha yememişim bak.
Noel Baba'nın kafasını yedim de bir şey anlamadım ya. Evet, Noel Baba'yı çıkaralım. Noel Baba çık. Bu şeyin 62 lira olmaması gerek. Evet. Güzel. Gerçekten güzel. It is so exciting. Gerçekten çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Bu birazcık şekerli geldi. Buna puanım 10 üzerinden 10 üzerinden 8. Çok şekerli geldi. O yüzden 2 puanını kırdım. Evet, son bir çikolatamız var. O çikolatamız gerçekten yurt dışı çikolatası. Diğeri de gerçekten yurt dışında da. Ama lokum yazıyor lan. Kazıklandım. Neyse. Yurt dışından geldi, ondan emin olun da. Biri bana bu çikolatayı getirirken birazcık gerçekten yemiş. 1, 2, 3, 5, 6 tane yemiş. Kim yeni şu an bu videoyu izliyorsan <laughs> yiyen kişi afiyet olsun adamım. <laughs> Ne be? Ne tam olarak abi? Evet. Evet. Bu nasıl göstereyim? Böyle bir şey. Şekilli şekilli. Evet, bir tane yiyelim. Hangi şekilde yiyeceğim? Sizin için kalpli. Normal çikolata.
Evet, gerçekten güzel. Aromaları farklı mı bilmiyorum. Çünkü daha yersem bu mide birazdan patlayacak. Böyle bir kapağı var. Güzel. Kullanırım. Ha, burada bir tane daha tatlı var. Oy. Evet, bunu da yiyelim. Evet, çok güzel. 10 üzerinden 10. 10 üzerinden 1 milyon. Hadi gidebilirsin. Evet. Bu çikolataya puanım da 10 üzerinden 10. This is an Elon Musk. Ha, şu Noel Baba'ya yapmadım. This is a normal Elon Musk. What? What is this şey? What is this saying? It is a this isn't Trump. No, this isn't Donald. Yes. Boom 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 boom. Neyse. Daha saçmalamayı bırakayım da. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, katılmayı unutmayın. Ha, bu arada cuma günü oruç videosu gelecek. Kapan kapan. Kapandın değil mi? Puanımı verdim mi? Vermedim. Verdim mi ya? 10 üzerinden 10 dedim değil mi? This is Elon Musk. Evet dedim. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu kadardı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi cuma günü oruç videosu gelecek. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. This is an Elon Musk.